Hayvanın boynuzu kırılsa kurbana bir zararı var mıdır? Öncelikle bu konu hakkında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sahih minvalde gelen iki önemli hadis-i şerif var. Bunlardan birisi işte el-avra'ul beyyun avruha vel arca'ul beyyun arcuha vel meridatul el beyyunu maraduha diye devam eden işte hadis-i şerif. Dört tane Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kriter sayıyor. Birincisi körlüğü bariz belli olan hayvan kurban olmaz. Hastalığı bariz belli olan, artık yani gücü kuvveti bitmiş, çok aşırı derecede zayıf, işte kesilecek yere kadar gidecek kudreti, takati vesaire olmayan bir hayvan. Bu da aynı şekilde yani daha doğrusu bu hastalık ete sirayet etmiş, bu kurban olmaz. Üçüncüsü topal olan, kesilecek yere kadar gitmeye muktedir olamayan hayvan aynı şekilde kurban olamaz. Dördüncüsü ise ilikleri boşalmışçasına zayıf bir hayvan. Bunlar, bu dört tane hayvan, dört tane zikredilen kriteri kendisinde bulunduran bir hayvanın kurban edilemeyeceğini Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem açıkça beyan etmiştir. Diğer bir rivayette ise Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gözü ve kulağı hususunda da noksanlığı bulunan, yani gözü görmeyen veyahut da kulağında aynı şekilde sıkıntı olan bir hayvanın da kurban olmayacağına dair Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem açıkça beyan etmiştir. Bunlar en sahih minvalde gelen iki hadis-i şerif. Bir de bunun dışında farklı işte kuyrukla alakalı veyahut da farklı noktalarla alakalı gelen rivayetler var. Ancak hani onlar sıhhat derecesi açısından bu kadar kuvvetli olmadığı için bunlarla yetinelim. Dolayısıyla meselemizi şöyle toparlayalım. Boynuz meselesine gelirken bu hadis-i şeriflerden elde edilen ortak noktada, yani hayvanın kesilmesi hususunda bize yol gösteren kriterlerde birincisi ete bir zararın oluşup oluşmaması, et hususunda bir noksanlığı doğurup doğurmaması, yani bu hadislerden ortak nokta olarak bunu çıkarıyoruz. İkincisi olarak da maksut bir uzvun, önemli bir uzvun bir noksanlığı bulundurması. Bu iki nokta. Yani bir et hususunda bir zafiyete neden olan bir hastalık. İkincisi ise her ne kadar et hususunda bir zafiyeti olmasa da maksut olarak bulunan bir uzuvdaki bir kusur. Hani Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz Mallarınızın en güzellerinden, en temizlerinden, en helallerinden infakta bulunun. Hani Habil Kabil kıssası da meşhurdur bu konuda. Hayvanlarınızın en güzellerini Allah'a kurban edin. Dolayısıyla bir hayvan düşünün, kuyruk diyelim mesela, etle alakalı mı değil. Ama o ki bu maksut bir olan bir parçadır. Bu husustaki önemli bir kusur Allah'a adanma hususunda bir zafiyet ortaya çıkarıyor. Yani Rabbimize yakışan bir hayvan değil. O yüzden kitaplarımızda geçtiği üzere, yine hadis-i şeriflerden geldiği üzere bunların kurban olması sıkıntılı olacaktır. Yani kurban olmayacaktır. Yine kulak meselesinde olduğu gibi veya gözünün görmemesi. Şimdi gözünün görmemesi nedeni işte hani otlayamaz, ete zarar verir. Hasta, etten düşmüştür. Veyahut da işte topal olan bir hayvan yine aynı şekilde değerlendirilir. Ama onun dışında kuyruk gibi, kulağın kesilmesi, yarılması gibi noktalar aslında etle alakalı bir durum olmasa da o ki biz bunu Allah Celle Celaluhu'na adıyoruz, Rabbimiz için kesiyoruz. Hani le yenalallaha luhumuha ve la dimauha. Allah'a bu hayvanların eti, kanı ulaşmaz. Velakin yenalhu takva minkum. Ancak sizden takva ulaşır. Bu ayeti celile bize de gösteriyor ki her ne kadar etle alakalı olmasa da o ki bunu Allah için kesiyoruz, noksan olmamalıdır. Genel ayıp meselesindeki hayvanlardaki hastalık, ayıplar bu şekilde değerlendirilir. Peki sorumuza gelelim. Biz giriş yaptıktan sonra boynuz. Boynuz meselesinde aslında bu konuda bizim Hanefi mezhebi açısından yorumluyorum. Bizim klasik kaynaklarımızda farklı ifadeler var. Şöyle farklı ifadeler var. Bu konuda İmam-ı Muhammed Kitab-ül Asıl'da boynuzun kurbana zarar verip vermemesi hususunu incelerken mutlak bir ifade kullanıyor. Boynuz doğuştan da olmasa, sonradan kırılsa da mutlak manada kurbana zarar vermeyeceğine dair ifade buyuruyor. Yani işte yarısı vesaire şudur, köktendir, değildir diye bir ayrıma asla gitmiyor. Veya kesim anında bir zarar gelmiştir, gelmemiştir değil. Boynuz mutlak manada doğuştan olsun veya sonradan oluşsun, kırılması veya da hiç olmaması zarar vermeyeceği açıkça ifade ediliyor Kitab-ül Asıl'da. Peki sonraki müteahhir ulemanın kitaplarına baktığımız zamandaki bedai sahipleri gibi bunu bir takım noktalarla sınırlandırıyorlar. İşte bu doğuştan olmazsa sıkıntı yok çünkü bir noksanlık getirmemiştir. Ancak sonradan kırılırsa, eğer yarısından fazlası kırılırsa bu bir noksanlıktır ve kurbana zarar verir diye. Bu noktada bizim tavsiye etmiş olduğumuz görüş, fetva, yani İsmail Ağa Fıkıh Kurulumuz olarak tavsiye etmiş olduğumuz görüş şudur. Boynuz gerek Doğuştan, gerek sonradan, gerek yarısı, gerek bir kısmı kırılsın olmasın boynuzun noksanlığı asla ve kat'a kurbana bir zarar vermeyecektir. Bu görüşe gitmemizin nedeni ise mezhebimizin aslı olan, zahir rivayı olan, mezhebimizi bize ulaştıran İmam-ı Muhammed'in Kitab-ül Asıl'daki mutlak ifadesi. Yani mutlak manada boynuzun kurbana zarar vermeyeceğine dair beyanatı. Ve İmam-ı Tahavi'nin, ki Kitab-ül Asıl'da İmam Muhammed bu şekilde buyurduğu halde İmam-ı Tahavi ki gerçekten mezhebimiz içerisinde çok önemli bir şahsiyet, İmam-ı Tahavi'nin bu mutlak ifadeden yola çıkarak boynuz meselesinde ne olursa olsun kırılma, sonradan olma, doğuştan kurbana zarar vermeyeceğine dair tercih ettiği görüştür. Dolayısıyla ne olursa olsun bazen mesela şu soruluyor. Hocam biz hani kavga ediyorlar, birbirlerine zarar veriyorlar, doğuştan orayı törpülüyoruz hani boynuz çıkmasın diye. Sakıncası yok. Kurbana zarar vermez. Ne dedik? Kitab-ül Asıl'daki ifadenin mutlaklığı, İmam Tahavi'nin tercihi bu hususta boynuzun asla ve kat'an noksanlığının doğuştan olsun sonradan olsun kurbana zarar vermemesi üzerine olacağıdır. Dolayısıyla soruda kardeşlerimiz tarafından sorulan boynuzun kırılması kurbana zarar verir mi? El cevap vermeyecektir. Herhangi bir sakıncası olmayacaktır kurban açısından.